Süleyman Demirel Kültür Merkezi büyük sahnede prömiyeri yapılan Sinan oyunu, Mimar Sinan'ın dehasını ve dönemin sosyal yapısını sahneye taşıyarak sanatın toplumsal farkındalık gücünü vurgulayan bir yapım olarak izleyiciyle buluştu. Oyun, Süleymaniye Camii'nin inşası üzerinden tarih ile bugünü, mimari ustalık ile deprem ve kentsel dönüşüm konularını ilişkilendiriyor. Prömiyer gecesi kokteyle başladı. Kocaeli Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın eşlerinin de aralarında bulunduğu yoğun bir katılım oldu. Hakan Hüseyin Gül ve İsmail Kılıçarslan'ın da kaleme aldığı oyunun yönetmenliğini Aydın Sigalı üstlendi. Sigalı oyunun mesajını "Sağlam yapı, sağlam vicdanla gerçekleşir" cümlesiyle özetliyor. Oyun ayrıca Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın sözlerinden ilham alarak kentsel dönüşümün sadece binaları değil, zihniyeti de dönüştürmesi gerektiğini sanat aracılığıyla anlatıyor. İzleyicilere geçmişin ustasına saygı duruşu sunarken günümüz insanına mimari, doğa ve toplum ilişkisini hatırlatıyor.